Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Ama bölmeden sonraki kazanım testindeyiz. Umarım verimli bir test geçer hepimiz için. Senden bir ricam var. Kanalımı takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmuyorsun. Şu an gece saat kaç bilmiyorum. on ikiyi on geçiyor. Şu an bendeki saat bu. Bundan sonra iki tane daha video çekeceğim ve senin için ben bunları yapıyorsam, eğer ki sana faydalı olmak için, sen de mutlaka ya küçük bir yorum yap, bir beğeni at ve o şekilde beni mutlu edersen çok sevinirim. Herkes hazırsa ilk soruma başlayacağım. Konu anlatım kısmı önemliydi. Testi de önemli. Yapamadığına mutlaka bak. Takıldığın yer varsa mutlaka bak. Hazırsan başlayalım. on üç tane sorum var benim. İlk sorumla başlıyorum hadi. X eksi iki ile bölümünden kalanı sormuş. Ne yapacaktık biz bunu? sıfıra eşitleyecektik değil mi? Süper. Bunu sıfıra eşitlersek arkadaşlar x yerine ne yazman lazım? iki. Yani benden ne istiyor bu arkadaşımız? P ikiyi istiyor. X yerine gel iki yaz. ikinin üçüncü kuvveti eksi iki çarpı ikinin karesi artı üç çarpı iki artı dört olmuş oldu. ikinin üçüncü kuvveti zaten sekiz. E burası sekiz geldi. Artı altı artı dört dersek bunlar sadeleşir. Ne kaldı elimde? Sadece on kalmış oldu. İşte kalanım benim ondur. O da A seçeneği olarak çıkar. İkinci sorudayım. Şimdi polinom verilmiş bana. X artı bir polinomunun bir çarpanı iki eksi x olduğuna göre. Şimdi gençler bu bir çarpanı buysa bunun iki eksi x ile bölümünden kalan sıfırdır. Bu cümle önemli. Yani biz bunu ne yapacağız? Sıfıra eşitleyeceğiz. Sıfıra eşitlersek x yerine kaç yazman lazım? iki. X yerine iki yazarsak arkadaşlar demek ki şunu anlıyorsun. P üç eşittir sıfır. Bakın bazıları x artı bir ikiye eşitliyor. Öyle bir şey yapmıyorsun. Direkt yazıyorsun. Yazdığın değer neyse onun sen kökünü bulmuş oluyorsun. P üç sıfır. Yani ben burada x yerine üç yazarsam P üç eşittir iki çarpı üçün karesi eksi üç çarpı üç eksi a yazarsam buradan düzenlemiş olar, e, olursak ya bu sıfır eşit olacak tabi. E, iki çarpı dokuzdan on sekiz eksi dokuz eksi a eşittir sıfır gelir. Buradan arkadaşlar eksi a'yı diğer tarafa atarsak a eşittir dokuz olarak bulunacaktır. İşte bizden istenen cevap dokuz seçeneği olarak çıkar. Şunu şöyle sarıyla ayırayım ben. Üçüncü soruma geleyim. Üçüncü sorumda yine bana bir polinom vermiş. Bak üstteki bilgi polinomunu her zaman her zaman es geç. Ne alacaksın burada? Alttaki verilenleri düzenleyelim. X eksi bir ile bölümden kalan on olduğuna göre ben burayı sıfıra eşitlersem x yerine kaç yazmam lazım? bir. Unutma x yerine geliyorsun burada bir yazıyorsun. bir yazarsam arkadaşlar demek ki P dört dediğim şey ona eşitmiş. Kalan on olduğu için. İşte sen bunu yukarıdaki polinomda kullanacaksın. Burada ben dört yapmam için x yerine kaç yazmam lazım? bir. Tamam süper. X yerine bir yazarsam arkadaşlar P dört eşittir. Karşı taraftan da bir yazarsam m artı dört gelmiş olur. Onu da kaça eşledim? ona. Ben burada dördü diğer tarafa atarsam m dediğim ifade altı olarak çıkacaktır. E zaten bizden m istemişti. Onu da altı olarak bulmuş olduk. Son sorumuz bu kısmın.
Px ve Qx polinomlarının x eksi üç ile bölümünden kalanlar sırayla üç beştir. Bunların x eksi üç ile bölümünden kalanları sormuş. Unutma, hem bunu sıfıra eşitleyerek hem bunu sıfıra eşitleyerek x yerine üç yazacaksın. Burada da x yerine yine üç yazmak durumundasın. X yerine hem sırayla üç yazarsak arkadaşlar şu bilgi polinomuna ulaşmış oluruz. Yani P üç eşittir sıfırdır. Q üç eşittir yine sıfır olarak gelecektir bu cepte. Sonra ben bunları biliyorum. A, pardon sıfır demişim. Çok özür, çok özür, çok özür. üç, P üç üçtür. Q üç beştir. Çünkü kalanlar beşmiş. Ben tam bölünüyor gibi düşündüm bir anda. Biz yine burada arkadaşlar gelip x yerine sırayla sıfır yazarsak şöyle bir şey elde edeceğiz. iki çarpı P üç yerine üç yazdık çarpı Q üç oldu. E zaten ben P üçü biliyorum. üçe eşitti. Q üç de arkadaşlar beşti ve bunu ben iki ile çarparsam hepsini bunun otuz olduğunu çıkarmış olacağım. O da zaten E seçeneği olarak gelecektir. Beşinci sorudayız. P ve Q polinomları verilmiş bana. Px eşittir x eksi üç çarpı Q x artı iki artı x kare artı x artı bir, böyle korkutucu bir şey değil mi? Şimdi şöyle düşüneceksin bunu. Px polinomunun sabit terimi eksi beş. Yani ben şunu anlıyorum. X yerine sıfır yazdığımızda P sıfır arkadaşlar eksi beşe eşitmiş cepte. Bunda ben sıfıra eşitlersem x yerine iki yazmam lazım. Demek ki Q iki polinomu nedir diye sormuş. İşte sana verdiği buradaki bilgiyi diğer tarafta kullanmak durumundasın. Gel kullanalım. Yerine sıfır yazarsanız bakın bunları elde etmiş olacağız. Yani P sıfır eşittir. Yine ben burada yine sıfır yazdım. Eksi üç çarpı Q iki, değil mi? X yerine sıfır yazarsam bunlar giderse sadece artı bir kalmış olur. Q ikiyi zaten bilmiyorum. Soru işareti. P sıfırı ben biliyorum. Eksi beş yapar. Yani eksi beş eşittir. Eksi üç tane Q iki artı bir yapar. Diğer tarafa gönderdiğimizde bunu eksi altı eşittir. Eksi üç tane Q iki gelir. Her iki tarafı ben eksi üçe bölersem Q iki eşittir olarak çıkarmış olacaksın. Yani bizden istediği cevap nedir o zaman arkadaşlar? İki olan B seçeneğidir. Tamam mıyız? Önce bak yöntem çok basit. Yukarıda verilen bilgi polinomunu es geçiyorsun. Verilen bilgileri düzenliyorsun. Üstteki polinomu da bunu uyarladıktan sonra olay bitiyor. Bu kadar. K bir gerçek sayı olmak üzere Px ve Qx polinomlar için böyle bir şey yazılıyor bana. Px artı dört ve Qx artı iki polinomların x artı bir ile bölümünden kalanlar sırayla buysa K'yı sormuş bana. Ben bunu sıfıra eşitlersem x yerine kaç yazmam lazım? Eksi bir. X yerine eksi bir yazarsam arkadaşlar P üç e, olur. Sonra bunun zaten iki olduğunu biliyorsun. Eksi bir yazarsam Q bir eşittir üç olur. Bunun da zaten üç olduğunu biliyorsun. Çünkü yazdığım değerler bunlar çıkmış oldu.
Sonra bize bunu vermiş. Ee, K'yı sormuş bana. İşte bu hani şu aşağıda verdiği ifadeleri mutlaka yukarıda kullanman lazım. X yerine kaç yazarsan kullanırsın? iki yazarsan bak. iki yazarsan P üç gelir. Buradan Q bir gelir. Diğerlerini çok güzel bir şekilde ayarlarsın. Yani ben buradan P üç dedim. Artı. Ee, X yerine kaç yazmıştım? iki yazmıştım. iki çarpı Q bir oldu. Eşittir. X yerine iki yazarsam dört artı altı artı K gelmiş oldu. Tamam. Sonra ben şöyle düşüneyim. P üçü zaten biliyorum iki. Q biri de biliyorum üç. Kere iki altı. altıya iki eklediğimizde sekiz eşittir. on artı K geliyorsa onu diğer tarafa gönderdiğimizde K eşittir eksi iki çıkacaktır. Yani sekiz eksi ondan eksi iki olur. Ve bunu da böylece bitirmiş olduk. Tamam mıyız gençler? Bu da C seçeneğidir. Dediğim gibi önce ne istiyorsa onu bulup sonra ona göre hareket edeceğiz. Şimdi yukarıdaki polinomun x eksi bir ile bölümünü göstermiş ve kalan on. Yani ben şunu şöyle anlayabilirim. Bu x polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçmış? onmuş. ondur. Bunu anlıyorsun. O zaman şunu diyelim. Bunu sıfıra eşlediğimiz zaman x yerine ne yazacağız? bir yazacağız. X yerine bir yazarsam arkadaşlar demek ki benim Q bir dediğim ifade ona eşitmiş. Tamam. Gel buraya bir yazalım. bir eksi m artı iki m artı üç eşittir on gelecek. Buradan zaten bir tane m geldi. M artı dört eşittir on sa dördü diğer tarafa gönderdiğimiz zaman m'nin altı geldiğini söyleyebiliriz. Bakın o da D şıkkıdır. Bak, çok basit bir şekilde olayı çözmüş olduk. sekizinci soru yeni nesil bir soru. Aşağıdaki en kenarlı düzgün çokgenin biçimindeki kartların ön yüzlerine birer polinom, arka yüzlerine ve arka yüzlerine ise ön yüzde yazan polinomun x eksi n ile bölümünden kalanlar yazmaktadır. Tamam, mavi renkli kartonun arka yüzüne yazan sayı sarı renkli kartonun arka yüzüne sayı, yazan sayıdan bir fazladır. Güzel soru. Şimdi sarı renkli yazan kısmı arkadaşlar diyorum K ise en son K dedik. Mavi renkli yazan kısımda K artı birdir gibi düşüneceğiz. Şimdi x eksi n ile bölümden kalan değil mi? Bu kaçgen? Altıgen. Demek ki ben bunu x eksi şöyle yazayım. X eksi altı ile bölümünden kalan diyelim. Altıgen olduğu için, bu da beşgen olduğu için arkadaşlar x eksi beş ile bölümünden kalan olarak söylemem lazım. Sonra şunu diyelim. X yerine altı yazacağım. Buradan da x yerine beş yazacağım. Bunlar ne işimize yarayacak hocam? X yerine altı yazdığım zaman K'ya eşitleyeceğim. X yerine beş yazdığım zaman K artı bire eşitleyeceğim. Bak olayı böyle çözümlemiş olacağız. X yerine ben burada altı yazarsam altının karesi eksi m çarpı altı artı bir eşittir. Burada da beş yazarsam, pardon burası ne oldu? K oldu.
Yerine geldim beş yazarsam beş çarpı m artı beş eşittir k artı bir çıkmış oldu. Biz burada m'yi bulmak istiyoruz ya. İstersen gel şunları bir düzenleyelim. K'yı bul buradan ya da yerine yazabiliriz. Bunları düzenlersek otuz altı yapar. otuz altıya bir eklediğimizde otuz yedi eksi altı m eşittir k çıktı. Burası da arkadaşlar biri diğer tarafa gönderirsem bakın beş m artı dört eşittir k çıktı. Bu k'lar birbirine eşit değil mi? O zaman bu sayılar da birbirine eşittir. Yani şunun ikisini eşitlersek otuz yedi eksi altı m eşittir beş m artı dört gelmiş olur. Artı dördü diğer tarafa atarsak otuz yedi eksi dört gelir. Eksi altı m'yi diğer tarafa atarsam altı m artı beş m yapar. Burayı topladığımızda otuz üç eşittir on bir çarpı m yapıyorsa m dediğimiz ifade üçe eşittir. Çok güzel bir soruydu bence. Cevabımız üç A seçeneği olarak çıkacaktır. Geldim dokuzuncu soruma. Px polinom olmak üzere demiş. Güzel. Px'in x eksi bir ve üç x artı bir e, toplamın x eksi bir ile bölümünden kalan nedir diye sormuş. Ben bunu sıfıra eşlediğim zaman arkadaşlar x yerine kaç yazmam lazım? bir. Hem burada bir yazarsam hem de buradan bir yazarsam P sıfır artı P dördün ne olduğunu soruyor benden. Tamam, gel bulalım. Önce şuradan P sıfırı bulalım. P sıfır eşittir. X yerine sıfır yazarsak sıfırın karesi artı üç çarpı sıfır artı ikiden buranın iki geldiğini söyleyebiliriz cepte. Sonra geldim neyi bulacağım? P dördü bulacağım. P dört için dördün karesi artı üç çarpı dört artı iki. Bir kere daha düzenleyelim. on altı artı on iki artı iki yapar. Bunları tekrar düzenlediğimizde on dörtten otuz çıkacaktır. Şimdi burası iki, burası da otuz geldi. Gel şunların toplamına bakalım o halde. Birisi iki idi, e diğeri de otuzdu arkadaşlar. Topladığımızda otuz ikiye ulaşmış olacağız. O da bizi E seçeneğine götürecektir. Buradan onuncu sorudayız şimdi seninle birlikte. Eksi üç çarpı px, x kare eksi beş x artı a'ya eşitse bizden P A'yı soruyor. Bizim yapmamız gereken şu. Öncelikle gel a'yı bul. A'yı nasıl bulursun? Burada a'yı bulmak için arkadaşlar x yerine üç yazarsın. Nereden çıkardık hocam? Bir taraf sıfırlansın ki a'yı kolay bir şekilde çıkartabilesin. Ee, ben x yerine üç yazarsam üç eksi üç çarpı p üç diyelim buraya eşittir. üçün karesi eksi beş çarpı üç artı a gelmiş oldu. E zaten burası sıfırdır. Ee, buradan da eşittir. dokuz eksi on beş artı a sıfıra eşitse eksi altıyı diğer tarafa atarsam altı eşittir a çıkar. Yani bizden buradan a'nın altı olduğunu biliyoruz. Bizden ne istiyor bu arkadaşımız? P altıyı istiyor.
P altı nedir diye sormuş. Geliyorsun burada x yerine altı yazıyorsun. Yazalım. altı yazarsak altı eksi üçten üç geldi. Çarpı P altı eşittir. altının karesi otuz altı eksi altı kere beş otuz artı altı yapar. Buradan üç tane P altı eşittir. otuz altıdan otuz çıkarsak altı, altı altı eklersek on iki gelmiş olur. üç tane P altı on ikiye eşitse demek ki arkadaşlar P altı eşittir dört gelecektir. E bizden istenen cevap dörttü. O da bakın C seçeneğinde mevcuttur değil mi? Çok kolay çözüyoruz. Sen de böyle çözebilirsin. Ama birazcık emek ve birazcık hani pratik soru çözümü lazım. Bunları böyle yaparsak bitiririz. Gelelim on birinci sorumuza. Geldim on birinci soruma. Px polinom olmak üzere Px eksi bir polinomunun x artı bir ile bölümden kalan Px artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümden kalana eşittir. Bizden m'i sormuş. Şimdi gençler biz bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman x yerine eksi bir yazmamız lazım. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman x yerine bir yazmamız lazım. X yerine biz burada eksi bir yazarsak p eksi iki eşittir. Çünkü kalanları eşit birbirine. Burada bir yazarsak arkadaşlar p iki gelmesi lazım. Tamam. Gel burada p eksi ikiyi bulalım. Eksi iki yazarsak öncelikle x yerine şunu şuraya yazalım. Eksi ikinin küpü eksi sekiz yapar. Eksi iki ile eksi m'i çarparsak artı iki m gelir ve artı bir eşittir. Bir de x yerine iki yazarsak ikinin küpü sekiz eksi iki m artı bir olmuş olur. Sonra biz bunları sadeleştirdik zaten. Eksi iki m diğer tarafa atarsak dört tane m eşittir. Eksi sekizi diğer tarafa gönderdiğimizde on altı gelir. Demek ki m eşittir dört olarak çıkacaktır. İşte biz burada m'i dört olarak çıkarmış olduk. Geldim on ikinci soruma. Güzel bir soru, yıldızlıyorum bu soruyu sana. Px polinomu ile ilgili verilen bilgiler verilmiş. Px'in derecesini bulunuz demiş. Şimdi gençler biz Px'in derecesini bilmiyoruz değil mi? Px'e ne diyelim? Atıyorum. A çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n eksi bir diye böyle böyle gitsin. Bla bla diye giden bir polinom olsun. Şimdi ben zaten bunu buna böldüğüm zaman bölüm sabit gelmek zorunda. Çünkü aynı polinomu aynı polinoma bölüyorsun. Hani o iki x ama ben x yerine iki x yazarsam derecesi değişmez dedik ya. Katsayısı ne olursa olsun yanına toplama ya da çıkarma olarak ne eklersen ekle bunun derecesi değişmez demiştik. Burada da aynı dereceli terimler buluyorsun ve e, oradaki bölüm zaten sabit sayı gelmek zorunda. Ben Px'i buldum. P iki x nedir o zaman? Şöyle yazarsak onu. A çarpı iki x'in n'inci kuvveti artı atıyorum B çarpı x x'in n eksi birinci kuvveti diye gider. Şimdi geldik buraya. Aslında şunların çok bir önemi yok bizim için. Sadece ilk terimler önemli. Hani kalan sabit sayı olduğundan dolayı.
P iki x arkadaşlar a çarpı iki x'in n'inci kuvveti. Şöyle parantezde ama bu. Gitsin böyle. Bölü ne diyorsunuz? A x n'e bölersek. Bu bunun içinde kaç tane var dediğimizde sekiz tane varmış değil mi? Çünkü bize öyle demiş. Bu sekizi aldım ben buraya taşımış oldum. O zaman şunu da bununla bunun çarpımı bunun e, en yüksek ya da baş katsayısına eşit olmak zorunda. Bunu diyeceksin sekiz çarpı a çarpı x üzeri n eşittir. Bunu da dağıtırsak bakın a çarpı iki üzeri n çarpı x üzeri n olmak zorunda. Çünkü neden? Hani ilk terimler birbirini götürmesi için biz bunu bu şekilde yazmak durumundayız. Sonra e, şunlar gider zaten. A'lar da gider, sorun yok. iki üzeri n sekize eşitse buradan n'in üç olduğunu biliyoruz. Yani bizim polinomumuzun derecesi arkadaşlar üç olacak. O da D seçeneği olarak bulunur. Testin son sorusu olan iki bin yirmi üç sorusundayız. Baş katsayısı üç olan üçüncü dereceden gerçek katsayılı Px polinomunun sadece iki gerçek kökü olduğuna göre. Bunlardan gerçek kökleri bir ve ikiymiş arkadaşlar. P üç değeri nedir? Aslında bu bir arka sayfanın sorusu muhtemelen. Hani bir polinom oluşturup yazma sorusu. Buraya eklenmiş. Ee, şöyle düşüneceğiz biz bunu yazarken. Diyeceğiz ki üçüncü dereceden bir polinom vermiş değil mi bize? Yani biz bunu zaten üçüncü derece olduğunu biliyoruz ve iki tane gerçek kökü olduğuna göre. Sadece iki tane gerçek kökü varsa şöyle düşün. Yani polinom oluşturma e, dersini işleyeceğim zaten seninle. Diyorum iki tane gerçek köküm var ve üçüncü dereceden. Demek ki şöyle olabilir polinomumuz değil mi? Gibi atıyorum. Ya da gençler e, şöyle yazarsak atıyorum böyle gelip böyle gelebilir değil mi? Gibi. Hani şu çift katlı kök, bu çift katlı olacak. Bu da bir tane köküm olacak ve toplam üç dereceye biz bunu sabitlemiş olacağız. Yani biz o zaman şöyle dememiz lazım. Px eşittir. Baş katsayısını biliyor muyuz? Bir, e, P iki sıfırsa baş katsayısı üç olan, evet biliyoruz. üç çarpı, böyle yazalım. üç çarpı bir köküm bir olduğuna göre x eksi bir çarpı x eksi iki diyorsun. Bunun bir tane çift katlıysa önce bunu çift katlı al. Sonra geldik diğerini oluşturalım. Px eşittir üç çarpı x eksi birin karesi çarpı x eksi iki diyorsun. Çift katlı olduğu için bunu çift katlı al, bunu çift katlı almış olursun ve böyle yazarsın. Bizden P üç ne olabilir demiş. Gel şuna göre P üçü yazalım. P üç eşittir. Yazarsam üç çarpı iki çarpı birden ben buranın altı olduğunu biliyorum. Buraya ben P üç yazarsam arkadaşlar yine üç çarpı ikinin karesi dört çarpı birden buranın on iki geldiğini söyleyebilirim. Cevap altı ve on iki olabilir. on sekiz olamaz diyorsun. Sadece bir ve ikiyi işaretleyip geçiyorsun. Evet gençler, on üç tane güzel sorumuzu bitirdik. İçinde zor sorular ve kolay sorular da vardı. Bence güzel bir değerlendirme sınavıydı.
Şimdi seninle polinom oluşturacağız. Yani polinom yapılandıracağız. O ders çok önemli. Yani bundan sonraki dersimiz çok önemli. Dikkat dinlemeni istiyorum. Özetimiz de çok önemli. Ondan sonra Ö S Y M testleriyle devam edeceğiz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Kanalımı mutlaka takip edip paylaşmayı unutmuyorsun. Görüşmek dileğiyle.